Arkadaşlar merhaba. Güzel bir cumartesi gününden selamlar, günaydın. Bugün e, giydiğim tişörtteki yazıyla ilgili bir e, şey yapacağız, bir hareket yapacağız. Nedir arkadaşlar? E, israfı bırakıyoruz. İsrafı nasıl bırakacağız? Kaizenle bırakacağız. İsraf ne arkadaşlar? Neyi israf ediyoruz? Her yıl yüz kilo, kişi başı yüz kilo gıdayı çöpe atıyoruz. Dünyada bir milyar insan e, açlık çekiyor. bir milyar insan aşırı obez. bir milyar insan da aşırı kilolu. Yani e, elimizden geleni yapmamız lazım. Harekete geçmemiz lazım. Şikayeti bırakmamız lazım. Şikayet, harekete geçmek için, israfı önlemek için yüz kilo gıdayı her kişi başı hepimiz çöpe atıyorsak neden başlayacağız? Tabii ki temel besin maddemiz ekmek. Ekmeksiz olmaz arkadaşlar. Ben hiçbir ekmeği, hiç bir gram ekmeği çöpe atmıyorum. Nasıl mı yapıyorum? <laughs> Hadi başlayalım. Evet arkadaşlar. Önce aldığım ekmeği dilim dilim kestirip ne yapıyorum? Derin dondurucuya atıyorum. Derin dondurucuyu açıyorum. Sabah kahvaltıdan önce işte bu değişik ekmekler arkadaşlar. Mesela bu kepekli ekmek. Neticede bu çavdarlı ekmek. Evet, biraz da işte bu da şey, bu da yok, bu değişikmiş. Pidemiz var arkadaşlar. Pidemizi de atıyoruz böyle şeye. Açıyoruz tost makinemizi. Tost makinemize yerleştiriyoruz böyle. Evet. Burada daha evvel tost makinemizde kızarmış bir ekmeğimiz var. Bu ekmeğimizi ne yapıyoruz? Tabii ki götüreceğiz arkadaşlar. Ne yapıyoruz? Hemen tereyağımız, köy tereyağımızı alıyoruz. Böyle, böyle biraz da şeyli, torpilli olsun. Böyle çatır çutur alıyoruz arkadaşlar. Sürüyoruz böyle tereyağımızı böyle yedire yedire her tarafına, böyle kızarmış ekmeğimize böyle her tarafı tereyağı şey yapsın. Sonra ne yapıyoruz? Ufak bir ısırık alıyoruz arkadaşlar. Test, kusura bakmayın lütfen. <laughs> Test ısırışı bu. <laughs> Bakıyorum lezzet nasıl ya, iyi olmuş mu? Bakın öyle bir çatırtı kopacaktır, kusura bakmayın. Vay canına. Olmaz böyle lezzet. Arkadaşlar lütfen bugün deneyin. Üstüne tabii pul biber süper gider. Ne isterseniz tereyağının üstüne. Harika. Arkadaşlar harekete geçeceğiz. Şikayeti bırakacağız. Mızmızlanmayı bırakacağız. Bir çorbada tuzumuz olsun. Kaizen uygulayacağız. Yarın başka, öbür gün başka. Yani belki yarın e, sebzeleri, sebzelerdeki, gıdalardaki pestisitleri, zehirli gıda şeyleri nasıl e, hallederiz, nasıl yıkarız, nasıl temizleriz ona bakarız. Bugün arkadaşlar ekmekle başladık. Ne olur ekmeği israf etmeyelim, ekmeği çöpe atmayalım. Ekmeği dilim dilim yapalım, derin dondurucuya atalım. Bir yılda geçse arkadaşlar hiç problem yok. Bir yıl sonra çıkartıyorsunuz, tost makinesinde kızartıyorsunuz.
Tost makinesi şart değil. E, tavada da kızartabilirsiniz. İstediğiniz yerde kızartabilirsiniz arkadaşlar. Ekmeği kızartın. Zeytinyağı isteyen zeytinyağı sürsün, isteyen tereyağı sürsün. Götür sonra yani. Hem israf yok, hem paradan tasarruf, hem daha lezzetli. Yani bir de yani yaşadığımız topluma katkısı olsun, enflasyon düşsün, <laughs> işsizlik düşsün. Yani her şeyin çaresi arkadaşlar israfı önlemekte. Ben iddia ediyorum Türkiye israfı önlesin, cari açığını kapatır arkadaşlar. Bana göre Türkiye'nin yılda elli milyar dolar israfı var. Türkiye'nin cari açığına denk israfı var. İsrafı önleyelim, bütün dertlerimiz biter arkadaşlar. Onun için israfı önlemek için mızmızlanmayı, şikayet etmeyi bırakıp kendimizden başlayacağız. Evet, buradaki yazıya da dikkat arkadaşlar. Şey, şeyi bırakacağız, düşünmeyi bırakacağız, harekete geçeceğiz. Harekete geçtik. Ben harekete geç-, geçtim, sıra sizde.